Geçenlerde bir tüketici beni arıyor. Ee, i̇şte pikseli çok yüksel, işine göre herhalde öyleymiş. Çok yüksek olan bir cep telefonu almış. 11 bin lira fiyattan aldığını söylüyor. Ve telefon e, ısınma çekim yaparken sürekli ısınıyor. Ayıplı bir mal. Fakat bunu satıcı kabul etmiyor. Efendim teknik servis hiçbir arıza bulamadı. Biz bunu kabul etmiyoruz. Şimdi limite bakıyorsunuz. 11.390'ın üstünde. Dolayısıyla bu e, tüketici Tüketici mahkemesine gidecek. Peki ne yapacak? Mahkemeye gitmeden önce ara gitmek zorunda. Ara gittiniz. E peki tüketici 62 sayılı kanun gayet açık ve net koymuş. Ürün gözle görülür. Ürünün niteliğini değiştirecek. Tüketicinin sağlığını tehdit edecek nitelikte ayıplı ise ürün bedeli iade edilir ya da ee, aynısıyla değiştirilir der. Hüküm gayet açık. Neden Peki, ara bulucu, bunu, ara bulucu neye ihtiyaç var burada? Peki ne yapacak? Ben 11 bin lira değil de gel sana 8 bin lira mı vereyim diyecek satıcı veya sağlayıcının avukatı. Dolayısıyla tüketici hukukunda bu nedenle uygulanmaz diyoruz.